Selam arkadaşlar.
Hı.
Bugün sizlerle beraber Chrıstmas çekeceğiz. Ve yanımda annem var.
Christmas. Hadi bakalım nerelere gidiyoruz bu Christmas'ta?
Parkur yapıyoruz. Evet, mükemmel bir atlayış. Yaşar, Yaşar, Yaşar.
Hmm. Yaşar mı? Ne Yaşar?
Neydi, Yaşar değil miydi adamın adı?
Kimin adı Yaşar?
Yaşar, Yaşar atlayışını yaptı. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
<laughs>
Yaşar değil miydi? Kaşar mıydı adamın adı?
Yaşar kim ya? Ben bilmiyorum o.
Anne Kaşar mıydı?
Ne Kaşar kardeşim, ne Yaşar'ı?
<laughs> Neyse. Hadi gidelim.
Ben bilmiyorum öyle birini. Allah Allah. Şurada bir Roblox oynayacağız.
<laughs>
Karıştırıyorsun beni. Yaşar da bilmem neydi.
Evet.
Tanımıyorum ben onları. Ay ne güzel süslemişler buraları.
Şimdi.
Anam, süslerin önünde kaldık.
Evet, gidiyoruz şimdi.
Ne olacak?
Zıplayacağız.
Hop.
Aha oldu.
Hoplayıver. Çekirge.
Anne dur ya bir.
Hadi ya, yeşil atla. Olmadı gene.
Evet, şimdi devam edeceğiz. Chrıstmas. Burada zıplıyorum falan. Evet, şimdi
Ne oldu?
yere çekildim. <laughs> Çok mantıklıca değil mi?
İki adım gidemeden çakılıyorsun ya.
Bir daha çekildim. Bir daha çekildim.
Bu adamın adı Yaşar mı demiştin sen? O pek yaşayamadı yalnız.
Hayır ya.
Sürekli ölmekle meşgul.
Kaşar onun adı bir kere.
Devam.
Evet.
Yeşili iyi hallettin.
Böyle.
Ay. Gene mi?
Kapına, kapı, kapı, kapı. Evet, şimdi gidiyoruz.
Nereye? Aynı yolu. Geçeceğiz mi buradan bugün?
Geçeceğiz.
Bugün geçer miyiz diyorsun?
Ben inandığımı yaparım dediğimi kapayım.
Yaparım dediğimi <laughs> yaparım dediğimi ölürüm diyorsun.
Bir daha denerim.
Değil mi? Pes etme.
Ben burayı geçmeden ölmem.
Pes etme, pes etme.
Neyse, ben burayı geçmeden ölmeyeceğim.
Haydi bakalım.
Evet, gidiyorum şimdi. Ne oldu lan? Tövbe tövbe.
Ölmek var, dönmek yok.
Var. Hani ölürsek nasıl döneceğiz?
Aha gene öldük.
Çok saçma.
<laughs> Ay.
Ödevini yaptım mı?
Ödevini yaptın mı?
Ben ödevimi kontrol ederken arkadaşlarım öyle diyorum. Ödevini yaptın mı? <laughs> Şarkı söylüyorum. Onlar da hep benim ödev kontrol etmemi istiyor. Neyse.
Evet.
Bu iş bugün bitmez.
Bitmez gibi vallahi. Bir hani hangi oyundaydı sonunda takılmıştık, geçemeyip pes etmiştik. O gene sonuydu da bu çok baştayız ya, niye böyle oldu?
Oo. Ama çok zor. Ne sürekli yürümek zorundayız.
Vallahi bilmiyorum.
Şuna bak. Tipe baksana. <laughs> Ne bileyim ben.
Ne yapıyoruz orada? Ya.
İkinciyi atlamayı denedim. Çünkü çok yüksek atlıyoruz.
Direkt ikinciye atlayayım dedim. Birinciye atladım, başardım. Direkt ikinciye.
Bir.
Buçuk.
Ay, olmuyor. Delireceğim.
Deniz Ali'yi çağıralım istersen.
Hayır.
Hı?
Niye?
Bebeşe işi diyerek geçer vallahi, hiç affetmez.
Deniz Ali. Direkt yani. Deniz Ali direkt yer.
Bilmiyorum.
Neyse.
Yaşayıp görmemiz lazım.
Evet, gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz.
Nereye doğru gidiyoruz? Gidemiyoruz. Gidiyoruz diyorsun diyorsun. Aynı yerdeyiz ya. Tamam, ben ağlayacağım artık.
Ay ben de mi ağlasam?
Şurada bir yeni yıl partisine gideceğiz.
<laughs>
Rezil ettin ya.
Sen mi ben?
Bu oyun sonunda parti var mı bari?
Yok. <laughs> Sonunda hiçbir şey yok.
Bu kadar öldüğümüzde boşa mı gitti?
Aferin diyorlar, bitiyor.
Emin misin? Bence değişik şeyler olabilir.
Yok.
Bekleyelim ve görelim ha.
Neyse. Sonuna gidemeyiz ki imkan.
Aha.
Aa, ölmedik mi? Kafa.
O ne ya? O kafa neydi öyle?
Benim kafam.
Kafa kızarmış ölmekten.
Ben yaptım onu.
<laughs>
Ben bilerek öyle yaptım onu. Onunla buraya kavuna girip çocukları kandırıyorum.
Evet, gene öldük.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Evet sevgili izleyiciler. Bu oyun nasıl oynanmaz isimli oyunumuza hoş geldiniz.
Anne çok saçma.
Evet, bu oyunu lütfen böyle oynamayın.
Anne çok saçma şeyler söylüyorsun bak bir dur.
Emin misin? Bak gene oldu.
İzle şimdi.
İzliyorum da neyi izleyeyim?
Arkadaşlar bu iş biraz sonra reklamla. Reklam bitti, film yeni başlıyor.
Bakacağız.
Bu değil tabi film. Eğer geçersen bu bir filmdir. Ama geçemezsen bu bir reklamdır.
Bu bir film değildir.
Şimdi reklam bitti.
Reklamdır.
Film başlıyor.
Nerede bitti? Reklam. <laughs> Aynı film başladı yalnız, farkında mısın?
Ama dur, bu reklam. Bak bu bir reklam.
Bilmiyorum.
Büyük ihtimalle. Bakıyorum reklam mıymış? Değil miymiş?
Bakıyoruz.
Reklam.
Bu da reklam.
Reklamlardan sonra.
Reklamları izlediniz.
Daha izle diyorlar.
Reklamları izlediniz.
Bu annemin oynayışı, annemin oynayışı arkadaşlar. Şimdi ben gelsem mi?
Reklam.
Bitti. Bu da senin oynayışın yani.
Öyle diyorsun.
Reklam bitti. Film yeni başlıyor.
Başlayalım bakalım şu filme mi?
Başlayalım. Evet.
Aha. Nihayet bir yeri geçtik ama dur bak.
Yani reklam.
Ay şu hediye paketlerin içine atsaydık.
Aa, kral tacı. Bitti.
Aha, kral olduk.
Bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Anne çok saçma şarkı.
Ay.
Hiç korkunç değil.
Ne güzel yerlere geldik diyecektim ki.
Bebeşebe.
Gene öldük.
Şimdi bebeşebe diye geçeyim mi?
Hadi bakalım bebeşebe miymiş?
Bebeşebe. Bebeşebe.
Bir hediye paketlerini açmadın, içine baktırmadın bana.
Ben açmam.
Haydi koş.
Şuradan yukarı direkt atladık. Neyse. Bir tane daha canımı götüremem ölerek.
Mantarın güzelliğine bak ya.
Anne ne biçim mantar ya. Kafam kadar.
Ne kadar güzel mantar.
Çok kötü değil mi?
Bence gayet güzeldi.
Oh my god.
Ay.
Oh my god.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Bas gaza.
Bas gaza aşkım. Ay Farukcan. Yani burada da ölmeseydim bari ya.
Hani ölünüyor cidden bak.
Of.
Şuna bak.
Ölünüyor yani.
<laughs> Çok iyi lan.
Hop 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 hop. <laughs> Döndür döndür döndür.
Hadi ben bakamıyorum. Az zıpladım.
Zıpladı.
Ya buradan ne yapacağız? Karşıya atlayayım.
Hoplayalım.
Ne yapmayacaktı ki?
Güm. Hop. Hoplara devam.
Çok eğlenceli.
Hop.
Ben hep burada kalacağım artık.
Sen burada hep hoplamaya devam et.
Zaten sürekli ölüyorum.
Hopla.
Boş ver. Aşağıya mı atlayacağız?
Hopla.
Şu kayalara atlayacağız sanırım. Ama kayalar da olmadı. Şimdi birkaç saat kesin burada uğraşacağız.
Kayalara. Bir süre buradayız anlaşılan. Böyle oynayalım. Dönelim.
Şimdi şuradan bir tane daha öler miyiz?
Öleriz. Neden ölmeyelim? Ayıp ediyorsun. Bizim vazifemiz ölmek.
Çünkü sana çekmişiz.
Bizim vazifemiz ölmek.
<laughs> Kim verdi bize bu vazifeyi?
Hop. Hop. Roblox.
Nasıl ölünür çek.
Oyunun başlığını bu oyunda nasıl ölünür koyalım?
Mantıklı.
Hop. Hop.
Şimdi bak. <laughs> Hani şey var ya böyle.
Harika. Harika harika.
Yine TikTok açan ama çok güzel bir TikTok yapmaya çalışan kız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bunun 4.
<laughs>
bölümünü kesinlikle biz geçeceğiz. Neyse. Monday, Tuesday, Thursday. <laughs> Friday, Friday.
Ortam güzel ya. Yeşillik.
Arkadaşlar ortalamanız kaç?
Hopla zıpla. Hopla. Öl. Ne güzel. Hep de aynı. Devam.
Matematikten kaç aldınız? <laughs>
Matematikten. Hopla.
Güver.
Geometri.
Çekirge.
Fizik.
Ne fizik matematik mi?
Bütün dersleri sayacaktım. Hangisini öleceğiz diye bakacaktım.
Ben liseliyim. Liseye gidiyorum.
Lise. Hadi liseli.
<laughs>
Hopla.
Cidden liseye gidiyorum.
Hop lise.
Neyse.
Geçtik.
Evet zıpla.
Oralara geç. Buralara gel. Ay. Ne yapıyoruz Faruk'cığım? Oralara niye giriyorsun?
Yes,
Kırmızı buton. Evet.
History.
Mantarları yiyoruz yiyoruz ama hiç beslenmiyoruz.
Mama Monday. Mama Monday.
Farkında mısın?
Tuesday. Hayır. Ölüyoruz sürekli falan filan böyle. Burada biraz takılalım bence. Ha, nasıl fikir?
Güzel. Mantarların üzerinde hoplamaca moplamaca.
Hava yeşillik. Yani zaten atlayamıyorum da. Şimdi gökyüzü. Gökyüzü.
Evet, zıpla. Şimdi bir tane daha zıplayacağım. Sonra cumburlop yapacağım.
Döne döne geliyoruz.
Bir fikrim bak.
Gene düşüyoruz. Hoplama.
Ama öyle oldu mu?
Hop.
Hayır.
Bir tur daha döneyim, bir tur daha döneyim.
Ödevini yaptım.
Bir tur daha dönseydik bari.
Yani çok saçma oldu bence.
Allah Allah.
Zıpla, zıpla.
Mantarlar mı zehirli acaba?
Mantıklı.
Hı?
Yoksa ben mi zehirliyim?
Yoksa sen mantarları mı zehirliyorsun?
Hayır, ben bir kobra yılanıyım.
<laughs> Yoksa mantarlar mı seni zehirliyor? Kobra. Hadi ikinci mantara geçtin de üçüncü mantara da geç.
Artık hayatıma kobra olarak hayat. E şimdi buradan ne yapacağız? İşte suya atlamayı denesek mi acaba?
Nasıl oldu? Suya atlamayalım ya. Suya niye atlayalım?
Hani ne bileyim, sudan şöyle geze geze gideriz belki.
Suya atlasak ölürüz.
Sudan atlayalım ya, hadi lütfen.
Yandaki kayaçlara atlayalım.
Anne kaç. Hayır, boş ver.
İleriye gidelim işte yeşillerden.
Hayır anne suya.
Al sana suya atla. Al hadi. Hadi müjdeler olsun.
Mükemmel <laughs> mükemmel bir atlayış.
Oh en baş. Oh en tanıdığımız yere geldik.
Evet.
En tanıdığımız, en sevdiğimiz yer.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Harika.
Evet.
En tanıdığımız, en sevdiğimiz yer. Ha.
Buradan hiç ayrılamıyorum ya.
Evet.
Çok seviyorum.
Hep burada kalalım. Oyunu burada tamamlayalım.
<laughs>
Hoplayalım, zıplayalım, düşelim. Hoplayalım, zıplayalım, düşelim. Hopla, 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 zıpla, düş.
Bence yapacağız. Yapacağız ya. Bak bundan sonrakini de yapacağız.
Hop.
Dikkatimi toplayacağım anne. Boş ses çıkarma.
Hadi topla bakalım. Sustum. Ben konuşmuyorum. Artık sen konuş. Top sende. Top sende. Buyur. Buyur.
Top bende zaten şu anda.
<laughs> Anne konuşma.
Bak son bir şans daha.
Hemen geçeceğim de diyeceğim de.
Son bir şans daha var.
Anne konuşma.
Son bir şans daha deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Olacak. Evet. Ağaca mı atlayacağız?
Burası daha önce de olmuştu. İş buradan sonrasında olmaz.
Hah, ağaca atlayacakmışız.
Ağaçtan sonra
Diğer ağaca sanırım.
diğer ağaca zor.
Oraya zıplayacak mı?
Orası çok uzak mesafe.
Uy! Mükemmel taklalı at.
Vallahi atladı. Nasıl oldu ya?
Buraya atlayacak mı? Atlar.
Aa, bir taç daha alacağız.
Buradan da oraya.
Hadi atla be koçum be, aslan be.
Evet.
Yapar benim oğlum. Ben biliyordum zaten öyle senin. Şaka yaptım.
Anne kesin ya. Daha yeni hiç güvenmiyorum falan.
Enerji vermek için. Ay kaktüs mü onlar?
Buna geçelim buradan.
Kaktüs. Hani?
Anam.
Aa, vallahi değişik bir yere geldik hadi.
Bu ne? Checkpoint alalım.
Checkpoint. Point, point, checkpoint aldık.
Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Aa, bu ne?
Hopla, evet burası.
Zor zor zor.
Burası zorlu bir yermiş ha.
İşte böyle.
Bura nere acaba? Bir bilgin var mı?
Buranın nere olduğunu bilmiyorum.
Gizli adam.
Hani ne gizli adamı ya.
Gizli adamı ne?
Burası eskiden Afrikalıların dolarlarını sakladığı yer.
Afrikalıların dolarlarını saklama.
Evet.
Allah Allah. Baksana şu Afrikalılara ya.
Afrikalılar cidden anne, şakasız.
Aslanım Afrikalılar ya. Hazinelerini falan deseydin olurdu da.
Aynen bak, onun için burada hazinelerini işte bu adamlar böyle buradan böyle uçarak geçebiliyormuş.
Dolar biraz olmadı orada.
Ama
Ama biz Afrikalı olmadığımız için böyle.
bizim parkur yapmamız gerekiyor. Bir de tac alacağız ya.
Evet.
Şimdi böyle biz bir saat oynarken onlar 10 saniyede geçiyor.
Tabii.
Onun için Afrikalı kılığı yapıyorum. Abrikulu.
Kendimizi Afrikalı olarak tanıştırsaydık keşke.
Atrikus. Abrik. Anne Arapça. Aman Afrikaca biliyor musun sen?
<laughs> Aa, ayıp ediyorsun.
Ali Buseniu. Ali Bur.
No, no, no.
No no no.
Hopladık. Evet, evet bak. İşe yaradı, işe yaradı.
No no. No no. No no.
No, no, no. No, no diyor.
Dur anne, sen bilmiyorsun. Ben çok iyi biliyorum.
Ama bak. Gene düştü. Hadi bir sefer.
Anne benim Afrikacam mükemmel. Afrikacadan 100 aldım.
Afrikaca.
Lariyasa. Lakısıpır. Tabiyo.
Afrika'da hangi dil konuşuluyor acaba?
Tanigol. Tanigosa. Lagilyu. Esimer. Okey.
Okey. Aslanım benim be. Nasıl da.
Afrikacam 100 demiştim.
Ya bak ben sana diyorum.
Lan burası neresi?
Bir lisan bir insan. Bir insan. Her lisan bir insan değil mi oğlum?
Hayır değil.
Bak nasıl geçtin ama orayı. İki salladın.
<laughs> Aa, İngilizceyi de şöyle konuşacağım.
<laughs> Ne yapıyoruz burada ya? Kafamız önü.
Hello.
İngilizceyi öyle konuşursan kızarım ama öğreniyoruz. Hadi devam.
Nasıl çıkacağız ki buradan? Çıkılmıyor.
Nerede kaldın sen ya? Nereye geldin?
<laughs> Çok iyiymiş burası ya.
Allah Allah. Kuytu köşe.
Çok hoşuma gitti burası.
Gizli yer. En gizli yer. Güzel.
Aa, çıktım, çıkıyorum. Yine öldüm.
Videonun vakti de doluyor bu arada da. Sen şuradan şöyle bir gün yüzüne çıkaydın iyiydi ya.
Afrika. Tut.
Bir gün yüzü göreydik.
Neyse. Ay ay. Görüşürüz arkadaşlar ama dur şurayı yapmayı deneyeceğim.
Bir de ne bakalım, atla bakalım daha.
Hadi sonra da deneyeceğim. Ya ne oldu? Göremiyorum ki kendimi.
Son bir dakikamız kaldı.
Kendimi göremiyorum ki.
Son bir dakikada ne yapabilirsen anca uçabildik.
Şu 15 olsun, 6'ya kadar da vedalaşırız.
Aa, en başa mı döndük?
Evet ya, çok saçmaymış.
O çok acı oldu ya.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Tövbe tövbe. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Hı hı.
Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. İşte yani abone olun.
Videomuzu beğendiyseniz abone olun.
Bu arada Afrikalılar hangi parayı kullanıyormuş onu da yorumlara yazın.
Bir dahaki videomuz hangi gün? Bu cuma
Bugün cuma. Bir dahaki videomuz pazartesi.
pazartesi 18.00'da ne yayında olacak?
6'da yani. Siz yorumlara yazın hangi oyunu istiyorsanız biz oyunu oynayalım.
Bekliyoruz.
Roblox fark etmez. Herhangi bir oyun olabilir.
Ama herkesin eşit kararı bir oyun olsun. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama dur ben şunu birkaç tane.
Birkaç tane daha ölme artık. Öldün öleceğini bence.
Yani.
Bırak bugünlük bu kadar ölme yetsin.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Yeterince öldük.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
BYY yani görüşürüz.